My head, darling, I hope that you'll be here when I need you the most. So don't let me, don't let me, don't let me down. Don't, don't let me down. Don't let me down.
Dalıp dalıp atıyorum içime, sarıp sarıp düşünüyorum. Yine yanıp yanıp olmazlara düşüyorum.
Yağ satardık, bal satardık ama dostumuzu satmazdık. Değil mi?
Hı hı. Niye böyle bir şey çıktı?
You bitch. Hate me, say what you want about me, but all the boys and all the girls are begging to if you seeking me. Love me, hate me, but can't you see what?
Selam. Yine ben geldim leoparlı <laughs> pijamamla. Dalin. Önce Dalin'le yüzümü böyle yıkıyorum. Bakın. Şimdi yıkıyorum işte burada. Bir şeyler yapıyorum. Şimdi Neutrogena'nın bir tane makyaj temizleme suyuyla da kalan makyajlarımı temizliyorum. Şimdi dişlerimi fırçalayacağım. Çok hızlı <laughs> konuşuyorum. Evet, dişlerimi halı fırçalarmış gibi fırçalamaya çalışıyorum. <laughs> Diş takıntım var evet biraz. Hala fırçalıyorum işte. Hala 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 hala. Çünkü yapacak başka bir bakımım yok. Suda krem kullanmaya çalışıyorum. Sonra kullanacak bir şeyim olmayınca vazgeçiyorum. Şimdi size buradan muah diyor.
Waweyle, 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 wayla dındiro. Seri beni mastro.
Başkalarının benim için ne düşündüğü ya da ne konuştuğu, ben onlara başkaları dediğim sürece benim için önemli değil.
Rahat ol, bizi kim susturacak? Kim besledik ama kan kusturacağız. Hiç kendine küfür ettin mi? Etme.
Ben bu hayatta güçlü olmayı en sevdiklerimden yediğim kazıklarla öğrendim. Bundan sonra kimseye eyvallahım yok.
Teri galiyan galiyan teri galiyan mujhko bhave. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var. Yerimde saydım var, kalbim karıştırır aklım. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım. Ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet.
Konuş konuş, arkamdan konuşmaya devam et. Martı bokuyla deniz kirlenmez.
Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop,
Ben arkama asla bakmam. Başarı en büyük intikamdır. Arkamdan konuşmaya devam edebilirsiniz.
Gaza girdik, şnorkel arıyorum. Gariban adamdım, para sayıyorum. Kro adamım.
Çok ünlü bir insan olacağım. Ama ben çok ünlü bir insan olmak için olmayacağım. Sadece çok ünlü bir insan olacağım ve sizi unutmayacağım. Ama sadece dedim ya, sizi unutmamak için çok ünlü bir insan olacağım.
Get, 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 get low when the whistle go.
Seni kapıya götürüyorum. <laughs> Mutlu musun?
Bir şey diyeceğim.
Ne?
Süsleneyim sonra çek.
<laughs> Seni de kapıya götüreceğim. Aa, mutlu musun?
Aa evet.
Seni de.
Mutluyum, teşekkür ederim.
Kendimi de kapıya götürüyorum.
Zeynep lütfen.
Ne?
Sonra çek. Let me show you who I, who I care about. Yeah. I care about you and also you. Through the high and low, yeah, I'll be there for you. Share the care. Oh yeah.
I love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby, to warm these lonely nights. I love you, baby. Trust in me when I say.
Kardeş, iyi dileklerini kendine sakla, ihtiyacım yok. Düş yakamdan, olamam seninle rahat. Ömür böyle mi geçer? Resmen olduk psikopat. Düş yakamdan, dön şu haline bir bak. Keyfin krallarda yok.
Beni bir öper hissederek, aklımı yıkıp dans ederek.
Teni tenime, teni tenime, ah, ten dokunur ruh tenene.
Biz buralara emek vererek geldik, asansörle değil.
Sen hiç I Q testi yaptırdın mı?
Yaptırmaz olur muyum? Taş Hoca Amerika'da yaptırdım.
Ha. Kaç çıktı?
doksan altmış doksan.
Yanlış yaptıysak doğrusu hoşumuza gitmemiştir net.
Zor ağlarım zaten. Yani böyle çok birikmesi lazım, üst üste gelmesi lazım. Onun püskürmesi lazım, bunun öfkelenmesi lazım ki öyle geleyim, ağlayayım, dökeyim. Ama ben gülerim genellikle.
Kaldım şehirlerde, sen bana kızıma. Hep haber edemezsem moralini bozma. Bilmiyorum ne zaman geri geleceğim. Alacağım o yerlerden sana mor yazma.
İlle yaşamak için Mars'a mı kaçsak? Bizi duymanız için çatıya mı çıksak? Kabullenmeniz için yatıya mı kalsak? Mutlu olmak için banka mı soysak? Sonra derler yakıyor, yakıyor, ortalığı yıkıyor.
Zaten benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, bu acı elbet dinler bir gün anılar.
Arkadaşlar bir siyah maske alıp deneyelim dedik. Altı kız kardeşiz, şu an evdeki sekiz kişi bu halde. Şimdi çekeceğim. <laughs>
Aynen. İnanılmaz yemekler, inanılmaz içecekler, inanılmaz kutlamalar. Felaket.
Gülşah abla.
Olmadı cumartesiden çıkarız.
Beni zaten zamanında en güzel yerimden, çocukluğumdan vurmuşlar. Sizin sırtımdan vurmanızla düşer miyim lan ben?
Saçlarına yıldız düşmüş.
Tozlu raftan aldım tüm anılarımı, acılarımı unutmak istiyorum.
Yapacağın şeyi sana söyleyeyim mi? Yok say. Bitti. Seni mutlu eden insanlarla hayatına devam et.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin
Get, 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 get low when the whistle go.
Şimdi maskemi çıkartacağım ve bir şeyler anlatacağım. Son attığım videoda önceki videomda kıyafetim açık diye linç yediğimi ve şimdi kapalı bir kıyafetle çektiğimi söylemişim. Gelen yorumlar çünkü kilolusun. Kardeşim kıyafetle kilonun ne alakası var? Açı bilmiyorum. Bak buradan kiloluyum. Buradan zayıf. Misal.
Bunun haricinde kilo olacak bir problem yok. altmış beş kilodan <laughs> elli üçe düştüm. Boyum da bir altmış beş, yani standart. Normal bir insanda olması gereken standartlar bunlar. Birinin fanı olabilirsiniz. Birini ölümüne böyle destekleyebilirsiniz. Çok normal şeyler bunlar. Ama sen birini seviyorsun, o zayıf ben kiloluyum diye de beni linçlemezsin yani. Yani nasıl bir ergenlik geçiriyorsunuz farkında mısınız bilmiyorum ama <laughs> fazla komik bu. Özür dilerim senin fandomunu yaptığın kişiyle aynı kiloda olmadığım için.